Pınar, acil tuvalet kullanım dışıdır yazısını bul. Erkekler tuvaletine gel.
Ha, getirdin mi? Süpersin.
Burada.
Tamam. Hadi çıkalım, işimiz var.
Ha, tamam hadi. Serdar.
Nerede Pascal?
Bilmiyorum.
Takibi sen devralacaktın.
Alamadım. Adamın biri kilitledi beni. Dikkat çekmemek için kaçamadım.
Neyse. Ben şu arka tarafa bakayım, sen de şuralara bak.
Her yere baktım. Burada değil.
O zaman üst kattadır ya da dışarı çıkmıştır.
Pascal'ı gözden kaçırdık.
Yahu üç kişisiniz. Nasıl bulamazsınız ha? Dışarıya çıkış yaptı mı?
Ön kapıdan çıkış yapan olmadı.
Arka kapıdan da çıkışı yok. Hala içeride olmalı.
Pascal'ı hemen bulun. Kimden emir aldığını öğrenmemiz için başka şansımız yok. Anladınız mı? Hadi.
Ben üst katlara bakıyorum.
Alt kata bakıyorum.
Ben de tekrar bu kata bakıyorum.
Hala bakıyorum ama burada olduğunu sanmıyorum. Burada da yok. Bir üst kata çıkıyorum.
Her tarafa baktım, yok.
Hoş geldiniz Bay Fadi.
Hoş bulduk Sayın Parlamenter.
Sizi burada görmek beni oldukça şaşırttı.
Mültecilik Batılılardan çok biz Doğuluların hikayesi biliyorsunuz. Ama böylesine güzel bir yardım gecesini tertip etmiş olmanız beni ziyadesiyle memnun etti.
Bildiğiniz gibi son karşılaşmamız pek hoş değildi hatırlıyorsanız. Şaşırmama asıl sebep olan aslında bu.
Son karşılaşmamızda sizin de söylediğiniz gibi Avrupa'da işler böyle yürümüyor. Ben de işlerin nasıl yürüdüğünü yavaş yavaş öğreniyorum.
Güzel seçim.
Ayrıca bu geceye iki yüz bin euro gibi bir katkıda bulunmuş olmanız beni çok mutlu etti. Teşekkür ederim.
Birbirimizi tanıdıkça daha çok seveceğimizi düşünüyorum. Bu gece uzun soluklu dostluğumuzun ve ortaklığımızın bir başlangıcı olsun.